Selamünaleyküm sana, arkadaşlarına, neşeyle uyanan tüm çocuklara. Başlayalım bugüne de yine dua ve dualarla. Süsleyelim hayatımızı ve kalbimizi peygamber ahlakıyla. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Allah iyilik, sağlık versin arkadaşlar. Biliyor musunuz? Ben dün çok güzel bir dua daha öğrendim. Ve heyecanla size anlatmak için sabahı zor ettim. Rüyamda bile hep size öğrendiklerimi anlattığımı gördüm. Biliyor musunuz? Öğretmenim dedi ki bilginin zekatı paylaşmaktır ve bilgi paylaştıkça çoğalır dedi. Ben bunları öğrendiğimden beri her yeni öğrendiğim bilgiyi herkese anlatmak için çok heyecanlanıyorum. Anneme, babama, arkadaşlarıma ve tabii ki size. Bugün de Peygamber Efendimizin bize öğrettiği çok güzel adaplardan birini daha size söyleyeceğim. Ne mi? Tuvalete giriş adabı ve duası. Biliyor musunuz? Peygamberimiz bize yemeği, içmeyi, uyumayı, konuşmayı, oturmayı, kalkmayı her şeyi öğretmiş. Lavaboya girerken de nasıl davranacağız, hangi duamızı edeceğiz onu bile öğretmiş. Gül Peygamberim. Evet arkadaşlar, ben de bunu size çok güzel bir tekerlemeyle söyleyeceğim. Başlıyorum. Sol ayakla girelim lavaboya. Unutmayalım, okuyalım dua. Aman ha, konuşmayalım hiç lavaboda. Önce kendimizi, sonra lavaboyu yıkayalım bol suyla. Çıkışımız sağ ayakla ve duayla bu defa. Yıkayalım mı ellerimizi bol suyla ve sabunla? Aferin bize. Uymuş olduk peygamber ahlakına. Evet arkadaşlar, şimdi Gül kokulu peygamberimizin lavaboya girerken hangi duayı ettiğini öğrenelim. Başlıyorum. Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Allah'ım, pislikten ve pis olan şeylerden sana sığınırım dedik. Peki ya çıkarken? Tekerlememizde çıkarken de sağ ayakla ve duayla çıkacağımızı söylemiştim. Hemen çıkış duasını da söylüyorum. Elhamdülillahillezî ezhebe Anil eza vel afani. Elhamdülillahillezî ezhebe anil eza vel afani. Elhamdülillahillezî ezhebe anil eza vel afani. Benden ezayı giderip afiyet veren Allah'a hamdolsun dedik. Elhamdülillah. Girişimiz de duayla, çıkışımız da duayla oldu. İşte peygamber ahlakına uygun oldu. Bundan sonra biz de girerken çıkarken bu duaları edelim. Tabii öğrenene kadar ben de hep yazdım bunları renkli kağıtlara, kenarlarını süsledim böyle. Tuvaletin kapısına astım. Girerken okudum, hatırladım. Çıkarken unuttuğum zaman bazen oradan okuyarak çıktım. Ama böyle yapa yapa öğrendim arkadaşlar, biliyor musunuz? Siz de öyle yapın ve bu duaları öğrenin. O zaman bana da dua edin. Hoşçakalın.